Bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PUBG Mobile Lite oynuyorum arkadaşlar. Evet. PUBG Mobile, ay yanlış söyledim ya. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PUBG Mobile çekiyorum. PUBG Mobile Lite bize şu oldu arkadaşlar. Dar geldi. Dar geldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar şuradan size şeyimi göstereyim. Bakın işte bu klasik Avrupa. Kaç sezondan beri? 17. sezon oynamışım en son. Arkadaşlar bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyorum. Arkadaşlar ben biliyorum. Brawl Stars'ı da sevenler var. Brawl Stars videoları yapmayanlar her şeyi seviyorlar arkadaşlar. Brawl Stars videoları da gelecek. Ama arkadaşlar 2 like ya. 2 like çok değil yani. 2 like sizin elinizin kiri yani arkadaşlar. O yüzden bu videoya 2 like atın ya. 2 like atın. Ve kanalımız 9 abone olmuş. 10 abone için tırmanıyorum. Ve şu oyuna girip geliyorum. Oy lan ne oldu? Evet arkadaşlar oyunumuza girdik. Oyunumuz bayağı güzel. Yani fıç fıç. Bir dakika arkadaşlar. Ne yapayım? Grafikler dengeli. Dengeli böyleymiş mi ya? Allah Allah. Aa ha bak böyle. Diyor ki. Evet arkadaşlar. PUBG Mobile Lite'dan da sıkıldık be ya. Çünkü herkes bottu arkadaşlar. Önceki videoya baktım. Yani yarısı bottu abi. Ve bunda 100 kişi var ve bunda da çok bot yok. Şurada lan, şurada ne yazıyor lan? Bugün yine One Man Squad oynuyoruz arkadaş. Gördüğünüz gibi 100 kişi var. Bir de hileye denk geliyormuşuz arkadaş. Ben şuraya atlayacağım. School'a arkadaşlar bize School'a oy lan lan biz arkadaşlar biz öldük mü? Çok da pro değilim bu oyun arkadaşlar. Yani çok da bir şey beklemeyin benden. Çünkü abi şuraya bak. Görüyor musunuz? Arkadaşlar PUBG Mobile PUBG Lite'dan kat kat daha iyi bence. Şuraya bak, şuraya bak. Abi. Abi lan niye yüklenmedi bu da? Lan.
Ne oldu lan? Niye böyle oldu? Allah Allah. Gir gir gir. Dengem baba. Niye girmedi acaba? Heh. Tamam girdi arkadaşlar. Lan ne oluyor? Bak var, bak var. Heh. Oldu. Allah belanı, buradan koşan birisi var. Burada ne bu? Bot. Evet. Bota denk geldik ya. Şuradan bir keklik avlayalım. Şöyle ufak mal gibi deneme. Bekle. Şurada birisi var. Şurada birisi var. Chat fightlıyorum. Ay niye chat? Arkadaşlar fightlıyorum. Ve arkadaşlar arada sırada. Heh, şimdi oldu. Arada sırada. Allah belanı vermesin. Ya arkadaşlar ya. Ya bunu saymayak ya. Eksi 14 dedim, lanet olsun. Arkadaşlar bunu saymayak. Abi adam bana girişi çok pisti. Bir dakika arkadaşlar. Şu One Man Squad'a geriden girip geliyor. Ve arkadaşlar yanımda bugün ALN var. Selamünaleyküm ALN.
Aleykümselam. Nasılsın?
İyiyim arkadaşlar. Troll Diyarı ALN'nin kendi kanalında. ALN'nin kendi kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Son videosunda benim kanalımın ismini yazmış. Ona buradan çok teşekkürlerimi söylüyorum. Arkadaşlar ve videoyu çekiyorum şu anda. Size şunu da belirteyim. Yapmayan hesapları da vereceğim size. Bir sürü yapmayan hesaplara bakıyoruz. ALN ile birlikte. Değil mi ALN?
Evet, evet arkadaşlar, bu arada bizi Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.
Instagram'dan ALN'nin Instagram'ı var. ALN Instagram'ını söyle.
Zaten Troll Diyarı yazın büyük harflerle benimki çıkıyor. Orada bana Instagram'dan ulaşın. Hani nasıl videolar verelim, yok mail hesap verelim mi, mod verelim mi diye yazarsanız ben bulurum. Mesela bugün bir arkadaşımız söyledi. Ben de Furkan'a söyledim. O bugün çekecek.
Evet arkadaşlar. Yarın ya da öbürsü gün yapmayla hesaplar gelecek. Bize Troll Diyarı Instagram'dan yazın. Murat bakıyor benim işlerime. Teşekkürler buradan Murat'a da. Evet Murat söyle.
Murat'a da
Arkadaşlar mesela bir Instagram'dan yazdığınız bir mesaja görmeye biliyorum da bazenleri. Çünkü çoğu zaman Instagram'da değilim. Ama yine de mesaj atabilirsiniz. Ben bakarım. Size de takip ederim.
evet arkadaşlar. Troll Diyarı Instagram'da var. Siz yazın. Biz bakarız.
Evet.
Uy lan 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 lan. Çok kişi geldi. Çok kişi geldi arkadaşlar.
Şu anda oyundasın değil mi sen?
Murat School'a atladım. School'a atladım. Hayvan gibi kişi geldi. Üf üf. Oyun şu anda çok pis kasıyor. Oh. Ah tamam girdim. Tamam okey, bir seviye çanta.
Arkadaşlar bu arada ben de kanalıma yeni videolar attım.
Evet. Arkadaşlar benimle video attı.
Evet, Ejderha modu arkadaşlar.
Lan.
İki efsane video çektim. Yarın da Ejder Craft diye bir sezon başlatacağım. İnşallah Furkan da gelecek videolarıma. Öyle bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Canlı yayınlar da açacak.
Hadi oğlum. Lan gebersene. Lan gebermedi arkadaşlar. Burada adam. Lan ne yapıyorsun dayı ya? Tamam birleş. Adama kaç? İki tane şeyi harcadım. Şöyle alalım. Tak tak silah verdi adam bize. Murat konuş sen.
Ya 2 dakika dur. Ben şu anda kendi işim var kanalımda, onu yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Troll Diyarı arkadaşlar.
Tamam. Tamam.
Geriden Murat'ın da şeyini yapalım. Lan dur, bot sıkıyor.
Evet, arkadaşlar Furkan, sen şu anda neredesin?
Ben şu anda neydi?
Sukur olarak. Şu anda neredesin yani? Konumunu söyle, PUBG konumunu.
School.
Tamamdır. Boş bir araziye gel, yani adam olmayan bir araziye git işini bitirdikten sonra. Boş araziye çöm. Videoyu kes. Sana söyleyeceğim, onu da arkadaşlara söylersin. Şu anda üzerimde yok.
Bir dakika Murat, çok sesin gelmiyor. Biraz bir kez daha söyleyebilir misin? Ah.
Şu an diyorum ki okuldan çıktıktan sonra boş bir araziye git, yani adam olmayan bir yere. Orada videoyu kapat. Benim sana söylediklerimi arkadaşlara söyle. Şu anda ben telefondan şeye bakıyorum.
Bir dakika adam bana sıkıyor. Tamam evet.
Tamam mı?
Tamam. Evet. Tamam.
Mobil. Hı?
Aa lan bir dakika, benim kilimi çaldı adam. Lan tam ben adama nişan almıştım. Nerede o adam? Adamı dur bir dakika.
Evet, bir dakika.
Ben de şu anda farklı şeydeyim.
Abi adama nişan alamıyorum ya. Of, dur. Adamda ne var bir dakika. Çok ağır bir silah var adamda. Ama lazerle de bakılmıyor ki.
Yapılmaz tabii. Bu arada Furkan sana şunu söyleyeyim. Ben yeni bir tane kulüp kuracağım.
Uy.
Birkaç kişi gelsin.
Evet arkadaşlar, yeni kulüp kuruyormuşuz.
Evet, arkadaşlar da gelebilir. Ben düşüreceğim kulüp şeyini.
Oyun çok pis kastı.
Bazıları 10.000 falan yapmış. Sana sadece şunu söyleyeceğim. Sezar oyuna girmediği için başkanlık da onda biliyorsun.
Evet.
Onda başkanlık onda olduğu için de biz kulüp savaşları falan yapamıyoruz.
Evet.
Yani biz de kulüp savaşları yapmamız lazım.
Doğruyu söylüyor. Ve arkadaşlar biz bunları size bilgilendireceğiz. Geçtiği zaman önce. Yani şey yapmayın. Tamam.
Bu arada BS'ye güncelleme geldikten sonra bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Ben Brawl Pass alacağım. İnşallah kaldı. O videomu da izlersiniz artık.
Evet. Murat. Sesim değişmedi değil mi?
Evet, şu anda Hı?
Sesim değişmedi değil mi?
Yok yok, sesin normal geliyor.
Tamam, okey.
Şu anda arkadaşlar bizim mikrofonumuz olmadığı için biz şey yapıyoruz. Şu anda <laughs> Telegram'dan mı WhatsApp'tan mı ne konuşuyoruz?
Şeyden ya. Normal aramadan konuşuyoruz.
Normal arabadan konuşuyoruz.
Ve arkadaşlar Discord yapacağız.
Mikrofonumuz yok.
Yani Discord'umuza da gelin. Ben öyle bir şey düşünüyorum. Murat da kabul ederse.
İnşallah olur. Evet. Olur.
Discord'umuza gelip arkadaşlar sizinle konuşacağım.
Zaten
Böyle video fikirleri alacağım. Çünkü arkadaşlar video fikirleri bulamıyorum. Bir aydır o yüzden video çekemiyorum. Çok dert var yani. Murat'tan arkadaşlar, Murat'la birlikte vesaire vesaire daha çok videolar gelecek. Böyle arkadaşlar. Ben de arkadaşlar Murat'ın da yeni videosuna bakın, Troll Diyarı. Bir dakika, adam burada. Aa, şurada.
ben de o sıra BS'de bir görev yapıyorum. Girmediğim hesapta.
Keriz. <laughs> Murat. Bir dakika adam. Ha. Lan! Aa, arkadaşlar.
Aa arkadaşlar ya.
Ne oldu? Ben şu anda seni izleyemiyorum çünkü
Evet. Şu anda Murat beni izleyemiyor ama nasıl arkadaşlar? Adam bana tek attı. O silahla tek atılabiliyor muydu?
bazen de oyun bug'ı oluyor Furkan yani.
Murat nasıl ya? Murat az önce videodan git bak. -14 yedim.
Eksi 14 mi yedin? Lan mezarcı eksi 107.
<laughs>
Yani kendi haline şükret.
Bu videoda arkadaşlar yani sizinle böyle konuşma. Murat beni uyardı arkadaşlar, yoksa ben PUBG Mobile çekmeyecektim. Dedi ki PUBG Mobile Lite'de çok bot var dedi. Gel PUBG Mobile çek dedi bana. Dedi ki PUBG Mobile'de daha kaliteli videolar çekebilirsin dedi. Çünkü arkadaşlar ben de böyle videoyu 3-5 kez baktım arkadaşlar. Bayağı bot var yani.
Evet, like'larda çok bot oluyor. Mesela geçen gün attığım videoda 15 kilo aldığım dediğim videoda biz baktık. Onda çoğu bottu çünkü like'da bot sürekli oluyor.
Evet arkadaşlar, PUBG Mobile Lite yani o 27 rütbelik bir yer. Yani 27 rütbeydi o PUBG Mobile Lite'deki hesabım. Ve 27 rütbe olmama rağmen halen bot vardı.
Yani
PUBG Mobile Lite'de 27 rütbede arkadaşlar. Yani hiç bot olmaz. Ve arkadaşlar daha kaliteli video çekmek için bugün şey yaptım, yani PUBG Mobile çekmek zorundaydım. Bu yani kaliteli video arkadaşlar. Değil Murat?
evet, şu anda ben oyundayım, o yüzden bir şey diyemiyorum.
BS'de misin?
Evet, BS oynuyorum. Bir BS'de taş atayım kendime.
Arkadaşlar Murat Skull'un içinden geçiyor.
Efendim.
Skull'un tam dibinden geçiyor uçan şeyi. Roza'mı atlasam.
Ben
Ama Skull'da da şey olur ki.
bu
Skull'a atlamam lazım. Arkadaşlar Skull'da şey oluyor ya.
kötü oluyor biraz.
Aynen kötü oluyor ve zor bir yer Skull. Hadi gidelim. Video 15 dakika olmuş.
Ben de hep salaklara denk geldim bu oyunda var ya.
Video 15 dakika olmuş arkadaş. Eğer
Evet arkadaşlar, çok uzun sürüyor PUBG Mobile videoları.
bir dakika arkadaşlar.
Bir yer değiştiriyorum. Sesim azalabilir. <clears throat> Şimdi tam sesim net geliyordu. Heh, okey. Ay lan dur.
Aga ya.
Ne oldu, yenildin mi?
Bu arada ben de eşi alacağım.
Ne eşyası? <clears throat>
Şu Brawl Stars'taki eşi alacağım.
Uy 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 lan lan lan. Git bahçeye gir. Lan yine bug oldu.
Bu arada BS'de de 8 bit benim içimden geçti.
<laughs> 8 bit. Yeni güncelleme geldi BS'ye arkadaş.
Oho, çoktan geldi aslında.
Ben sezondur BS çekmiyorum.
Sadece karakterin
O yüzden bilmiyorum. Kaç? 2 sezon oldu değil mi ben BS çekmiyorum? Ana lan bug'a girdim.
BS çekmeyeli bir sezon bile olmaz lan.
Belle vardı Murat, ben şeyim.
Hayır, sen Belle'de mi oynadın?
Arkadaşlar bug oldu. Oldu mu? Tamam, heh, tamam. Okey. Heh, evet Murat.
Ya sen Belle'de değildin ya.
Yok.
Bazda da bir tane videom var.
Yok, bazı hiç videom yok ya.
Bazda vardı ya. Sanırım bir tane iki tane vardı. Bu arada bizi adamlar çok kötü yendi ödül avında. Çok kötü oldum. Lan 25'e
Arkadaşlar videoyu bir durdurdum. Bir yere gidip geldim ve adam beni vurdu. Böyle şanssızlık olamaz. Neyse 0 şey. Eksi 0 yedim. Arkadaşlar burada da videoyu bölelim. Çok teşekkürler arkadaşlar beni izlediğiniz için. Buradan da Troll Diyarı yani ALN'yi takip etmeye devam edin değil mi ALN?